Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş düzeliyoruz. Geçmiş olsun diyen kardeşlerim, dualarını eksik etmeyen kardeşlerim, hepinize teşekkür ediyorum. <laughs> Yavaş yavaş düzeliyoruz bakalım. Gerçekten sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Allah herkese şifa versin. Grip mrip miydi neydi anlamadım ama bayağı bir etkiledi beni. Zor. Şuradan yayınımızı beğenelim arkadaşlar, paylaşalım. Bir haftadır bayağı bir baskı var. Yani nasıl yapacağız bilmiyorum. Bunu da beğenerek ve paylaşarak aşabiliriz. Twitter'da, Facebook'ta, sosyal medya mecralarında videolarımızı paylaşın. Artık altta paylaş butonuna bastığınızda sizi zaten yönlendiriyor. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Haberler gelsin.
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa, anne bana niye almıyorsunuz? Bizde niye yok?
Bir tane piskevit olmuş 31 TL, Devlet Bahçeli ne yiyecek? Bugün Bahçeli piskevit yiyemiyorsa.
Tek sebebi Erdoğan.
Bay Kemal, senin hayat.
Evet arkadaşlar, İYİ Parti'de kazan kaynıyor demiştik. Maalesef Ümit Dikbayır dün akşam TV100'e çıktı, bombaladı. Öyle ifşalarla geldi, öyle ifşalarla geldi ki siz beni değil ben sizi yakarım, ha böyle tutuşursunuz dedi. Eğer iddiaları doğruysa bilmiyorum. Gerçekten rezillik almış başını gitmiş. Kime güveneceğimiz zaten kime inanacağımız belli değil. Bu siyaset kardeşim, bu siyasetçilerden bir şey mi bekliyordun diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, bu siyasetçilerden hiçbir şey beklemiyorum. Efendim Sedat Aksakallı iş adamlarından para topluyor, İYİ Partili milletvekili götürüyor. Esma Bekar'a, yani Meral Akşener'in özel kalemi olması lazım, ona veriyor. O da ya da kocasına veriyor ya da Esma kocasına veriyor. Ümit Dikbayır'a bunu söylediğinde ya kardeşim bu partinin mali işlerine ben bakıyorum, kasa bende. Bana para mara gelmedi diyor.
Sektirmeye çalıştı Sedat Aksakallı. İşte dedi şeyler dedi seni gösteriyor. Ya ne gösteriyor beni? Söyle ben de bileyim. Devletten bilgi geldi. Ya devletten kim size bilgi verdi? Bir devlet görevlisi bilgi vermiş genel başkanı. Ya belki doğru mu verdi? Belki ters bir şey yapmaya çalışıyor. Araştırdınız mı? Yok, genel başkan bundan emin. Biz bundan eminiz. Dedim ki o zaman şöyle yapın. Benim ismimi geçirin. Bana bir hak doğsun, ben yapayım bunu. Hayır, onu da olmaz dedi. Sen dedi belediyelerle dedi işim varmış dedi. Ya benim belediyelerle ne işim var?
Sizin normal hayattaki işiniz ne?
Ya benim normal hayattaki işimde de yok.
Belediyeyle bir bağlantısı var.
Hayır, asla yok. Bakın normal şartlarda da bizim...
Ticaretle uğraşıyorsunuz.
Evet, belediyelerle, kendi ilçemdeki belediyemle işim yok benim. Kendi ilimdeki belediyeyle işim yok. Dedim ki,
Peki Sedat Aksakallı size belediyelerle işiniz var dedi. Siz ne dediniz?
Yok dedim, ne diyeceğim? Olabilir mi böyle bir şey? Benim bunlara ihtiyacım da yok kaldı ki. Şimdi Ben Sedat Aksakallı'ya dedim ki bak benim belediyelerle işim yok. Olamaz, uğraşmam da. Ha varsa dedim çıkarın ortaya, ben yine gereğini yaparım. Bakın tekrar söylüyorum. Benim, ailemin, sülalemin bir kuruşluk işini çıkarsınlar belediyelerde, ticari ilişkisini çıkarsınlar. Ben bugün milletvekilinden istifa edeceğim. Bakın bu kadar büyük konuşuyorum. Sonra dedi ki ya dedi ben de dedi para topluyorum dedi. İş adamlarından para alıyorum dedi. Getiriyorum dedi. Bunda bir şey yok dedi. Nasıl yani dedim. Ya ben de iş adamlarından para topluyorum getiriyorum dedi. Varsa söyle dedi. Ya dedim nasıl ya? Şimdi ben mesela orada başka bir şey gördüm. Dedim ki ben bu partinin mali işler başkanıyım. Senden bana para gelmedi. Bakın senden bana para gelmedi. Ben Esma Hanım'a verdim. Esma Hanım'ın kocasına verdim. Şimdi mesela oradan partinin kasasına ya da bana para gelmedi.
Özür dilerim.
Ümit Bey çok önemli bir şey
Çok
Önemli bir şey söylüyorum çünkü o
söylüyorsunuz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
şimdi Esma Hanım.
gün gördüm.
Burada benim anlamadığım şey şu. Sedat Aksakallı Ümit Dikbayır'a direkt parayı neden götürmüyor da neden burada Esma Bekar'a ve kocasına gidiyor? Burası tuhaf. Burada Sedat Aksakallı'nın da bir şeyleri sakladığını düşünüyorum. Burada farklı bir durum var. Burada farklı bir durum var. Tabii bunun yanı sıra Esma Bekar efendim TV100'de Ümit Dikbayır beyefendinin benimle ilgili söylemiş olduğu sözleri akrabalarımdan öğrendim. Hep zaten böyle olur. Bunlar akrabalarından öğrenirler. Ona da çok kızıyorum. Açtız izlediz kız. Açtız izlediz. Çatır çatır sıfatı adam söyledi bunları yani nedir bu? Akrabalarımdan öğrendim. He, akrabalarından öğrendim. Dava açacağım. Aç ne olacak? Aç ne olacak yani? Şimdi burada önemli olan Sedat Aksakallı'nın Ümit Dikbayır'ı satıp satmayacağı. Satın alınan birisi mi değil mi bunu yarın öbürsü gün mahkeme safhasında göreceğiz. Gidip Ümit Dikbayır'a böyle bir şey söylediyse sonra mahkeme oldu diyelim. Esma Hanım gitti mahkemeye, hakkımda böyle iddialar var, hatta tuttu iftira dedi. İşte hakkımı arıyorum dedi. Gitti Sedat Bey mahkemede de ben böyle bir şey söylemedim derse oturup böyle bir düşünmemiz lazım. Neyi düşüneceğimizi haberin sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Gelelim Fatih Akşener'e, Meral Akşener'in oğlu. Partinin işte seçim dönemindeki sosyal medya işlerini Fatih Bey yapıyormuş ekibiyle beraber. Ya bu adam iletişimci değil. Bu adamın ne işi var burada diyor. Niye bu işlere bakıyor diyor. Buna karşı çıkmış. Bunun yanı sıra Fatih de demiş ki Meral Akşener'in oğlu, ekibime para vermem lazım. Lütfen işte para verelim. Bu da tabii kasaya baktığı için evet ben de çalışan arkadaşlara para verilmesini istiyorum. Birer maaş para verelim. Meral Akşener'le yani başkanla konuşalım, ben onu ikna ederim diyor.
Verelim. Hatta bunlara da ikişer maaş verelim diyor. Sonra benden sonra diyor Fatih Bey diyor. Fatih Akşener, Meral Akşener'in oğlu 7-8 poşetle işte her birinde 200'er bin TL parayı arkadaşlarına dağıtmış diyor. Bunlar birer iddia tabii. Ben haberde ne varsa onu şey yapıyorum.
Ben bunu da yeni duydum. Seçim bitti. Fatih Akşener bana dedi ki işte bu kampanya ekibine dedi ben dedi para vermem lazım abi. Dedim ki ya biz bütün çalışanlara birer maaş verelim zaten. Ben genel başkandan dedim bunun onayını alırım. Bütün çalışanlara birer maaş verelim. Ha onlar hakikaten biraz daha fazla çalıştılar. Onlara iki maaş veririz. Var paramız. Yani ama elden bir para vermenin doğru olmayacağını, bu partinin içinde diğer çalışanlarla dedikodu olacağını, rahatsızlık yaratacağını söyledim. Ve ben bu yöntemi yapmadım.
Sizden elden verilmesini mi talep etti?
Evet. Ben bu yöntemi yapmadım.
Miktar neydi?
Ama sonra duydum ki benden sonra elinde 7-8 tane İYİ Parti poşetiyle her birinin içinde 200'er bin lira var. 7-8 tane kendi ekibine para dağıtmış. Ya burası bir siyasi parti mi?
Nasıl?
Bir kurumsal yapı mı? Para kimin? Nereden geldi? Kime veriyorsun? Nasıl veriyorsun? Ne hakla veriyorsun? Ben anlamış değilim. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi Erdoğan Bey?
Şimdi arkadaşlar bu kadar şeyi birleştirdiğimde hatta bu Ümit Dikbayır'ın belediyelerle muhabbeti var ya, hani belediyelerle ihale mi almış, belediyelerle para muhabbetine girmiş falan. Bununla ilgili Ümit Dikbayır sormuş. Ümit Dikbayır'a demişler ki devletten birileri geldi bize bilgi sızdırdı. Kim bunlar? Belki sizi yanıltıyorlar, manipüle ediyorlar. Benim niye belediyelerle bir işim olsun, para muhabbetim olsun? Ispat edin dedim. Ispat edemediler. O zaman benim adımı alın dedim. Ben çıkayım, bu işin üzerine gideyim. Yok. Meral Akşener, Meral Hanım istemiyor. Ya burada şu da <laughs> ister istemez aklıma geliyor ya, Meral Akşener ya bu kadar basit bir insan mısın? Gerçekten Ümit Dikbayır'ı devletin içerisinden birisinin gelip Ümit Dikbayır böyle böyle belediyelerle çalışıyor deyince sen buna inanabiliyor musun yani? Ki bu devlet seni muhalefet yapmış, kaçıncı parti olduğun belli değil. Ve sen kalkıyorsun o devletin içerisinden gelen bir ajanın sana vermiş olduğu bu bilgiye inanabiliyorsun. Peki bu ajan sana bu bilgiyi verirken yanında belge bilgi de getirdi mi? Bak şu belediyeden şu, bu belediyeden bu kadar para kazanmış, bu kadar parayı cukkalamış Ümit Dikbayır. Peki Ümit Dikbayır ben belediyelerle çalışmam, belediyelerle işim olmaz, kendi belediyelerimizle bile işim olmaz diyor. Buna rağmen Ümit Dikbayır'ın önüne bak bunlarla bunlarla bu işi yapmışsın, banka hesaplarım var, şunlar var, bunlar var demediniz mi yani? Ümit git mi dediniz?
Sen belediyelerle çalışmışsın. Teoman Koman'a mı güvendin yani? Teoman Koman'ın adamları mı geldi? Hani sen onun öğrencisiymişsin ya. Devletin içerisinden birileri derin devletten geldiler, dediler ki kız dediler, Ümit dediler, belediyelerle dediler, iş tutuyor dediler. Sen de dedin ki ola mı? Böyle mi yani? Değişik. Burada bu kadar haberi birleştirdiğimde ortaya iki şey çıkıyor. Birincisi, Ümit Dikbayır kasayı 130 milyonla devretmiş. Kasada para var. Adam kasada paranın olduğunu söylüyor. Partide kabul etmiş. Yönetim kabul etmiş. Evet, kasada 130 milyon para var. Eksik yok. Eyvallah. Ümit Dikbayır'dan sonra yerine gelen adam bakıyor. Diyelim ki Ümit Dikbayır videolarda da bahsediyor. İlk 6 ay için 40 milyona ihtiyaç varsa ben kenara koydum 50 milyon. İkinci 6 ay için 50'ye ihtiyaç varsa ben kenara koydum 60 milyon. Şimdi burada gelen arkadaş bir hesaplama yapmış. Bir aylık eksiğinin 16 milyon olduğunu söylemiş. 16 milyon eksiğimiz var demiş. Ama bunu içeriye anlatamadığı için de onlar da demişler ki o 16 milyon kayıp, bunu Ümit aldı. Onlar neden bunu Ümit aldı demiş. Niye Ümit aldı demiş, orası meçhul. Tuhaf bir durum. Hadi onu da geçtim. Sonra Ümit Dikbayır adamla konuşuyor. Adam diyor ki ben bunu anlatamadım diyor. Aslında böyle gidersek diyor bir 16 milyona ihtiyacımız var diyor. Hani yapmış olduğum hesaplamalar. Yani duruyorum şunu diyorum. Lan daha hesap kitap bilmeyen adam bunu mu kalkmış kasaya koymuşlar? Derdini anlatamıyor. Derdini anlatamamış yani. Bunu anlatamamış bunu. Bak ben bu salakana halimle anlamışım. Ama bunu anlatamamış adam. Anlatamadığı için de Ümit Dikbayır'dan şüphelenmişler. Burası da bir tuhaflık var. Hadi onu da geçtim. En önemli yanı şu arkadaşlar. Eğer bu iddialar doğruysa ortaya tek bir şey çıkıyor maalesef. Ya bu adam yedirmemiş. Tamam. Eğer iddiaları doğruysa bu adam yedirmemiş. Yedirmediği için de bu adamı aforoz etmişler. Olay bu. Olay bu. Bu adamı bir şekilde göndermeleri gerekiyormuş. Bakmışlar gönderemiyoruz. Ne yapalım ne yapalım? Böyle kumpasa getirmişler. Anlattıklarından bunu anlıyorum. Olay böyledir demiyorum arkadaşlar. Ha yarın çıkar başka birisi der ki Ümit Dikbayır şunu yaptı bunu yaptı. Yalancıdır şudur budur, orası ayrı. Onun da haberini yaparız yani. Ama Meral Akşener sessizliğini koruyor. Kimsenin gıkı çıkmıyor. Tuhaf şeyler oluyor. Aslında parti dağılıyor arkadaşlar. Partide temizlik memizlik yok. Parti dağılıyor. Farkında değil birileri.
Efendim ünlü bir hacker ne yapmış? Bu İsrail'in demir kubbesi var ya, kubbenin şifrelerini çözmüş. 5 dakikalığına da olsa Hamaslılar rahat bir şekilde bomba atabilsin diye böyle bir şey yapmış. Sonra kalkmış Filistin'e sığınmış. Savaşın olduğu yere sığınmış. Neyse. Gazze'den sonra bunu bir şekilde Türkiye'ye getirmişler. Bak. Türkiye'den de Ürdün'e mi geçmiş? Yok. Nereydi? Katar mıydı? Bir yere geçmiş işte. Neyse önemli değil. Tam böyle burada Mossad bunları, tamam mı? Bu çocuğu ensesinden böyle yakalayacakken pençeyi atmış, oradan bizim mitimiz gelmiş kaburdan kıtlamış. He. Ama buradan bir kıtlayınca Mossad demiş kı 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 kı. Aha. Tırgayan bastı Mossad. Tabii neye uğradığını şaşırmış. Ola demişler siz kimsiniz? Tabii onlar İngilizce söylüyorlar. Bizimkiler de demişler Türk'üz lan biz. <laughs> Ya bunu anlatıp anlatıp arkaya da Osmanlı Marşı. Lan oğlum bırakın bu işleri ya. Bırakın lan. La bıktık sizin hikayelerinizden ya. Yok efendim MİT gidecekmiş de Mossad'ın elinden adam alacakmış. Neyse. Neyse. <laughs> MİT'in içerisinde acaba kaç tane Mossad ajanı var? <laughs> Bir bakmak lazım. Ya dünyanın her tarafında olan bir şeyden bahsediyorsun da. Neyse siz anlatın hikaye. Dinlemesi güzel oluyor. Komik oluyor baba. Dıbbegimizle gülüyoruz sonuçta. Tabii ki ister istemez Netanyahu bir çıkış yapmış. Demiş ki Türkiye'de ve Katar'da ofisi bulunan Hamas üyelerinin temizlenmesi için Mossad'a emir verdi. Şimdi Netanyahu eğer böyle bir şey söylüyorsa, evet Hamas yetkililerin dünyanın neresinde olursa olsun temizlenmesi için Mossad'a emir verdim diyor. Böyle bir şey söylüyorsa oturup şunu düşünmemiz lazım. Mossad gibi bir güç Türkiye'de tabii nasıl cirit atıyor? Bunlara kim cirit attırıyor? Hı? Oradan da dönüyorsun o hacker'ın kurtarılma muhabbetinin yalan olduğunu, bunun bir hikaye olduğunu anlıyorsun. Tamam mı kardeşim? Bu tarz saçma sapan yalanlara inanmayın. Ya gerek yok ya. <laughs> Gerek yok abi ya. Ya oturun baba savaşı izleyin. Yapabildiğiniz tek şey şu. Adamın bir tanesi de Coca-Cola'yı alıp yere döküyorlar ya, sözde protesto ediyorlar. Hem Coca-Cola'ya hem de İsrail'e destek oluyorlar. Bununla ilgili almış Coca-Cola'yı götürmüş AKP gençlik kollarına. Alın İsrail'den, Coca-Cola'dan daha rezil olan AKP'nin işte gençlik kolları ofislerine dökün diyor. Bunu.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Bakıyoruz günlerdir Coca-Cola'ları alıp sokaklara döküyorsunuz. Tabii bazıları da bizi eleştiriyor, daha çok destek vermiş oluyorsunuz diye. Ben size şöyle bir teklifte bulunuyorum. Gelin Coca-Cola'larınızı yere dökmektense yerden de daha aşağılık olan AK Parti il merkezlerine, ilçe merkezlerine ve genel merkezlerine dökelim. Çünkü onlar ne yapmıştı hatırlarsanız? Ağustos ayında tam biz işçilerin vergiye girmeye başladığımız dönemlerde Coca-Cola'nın vergilerine indirim ve teşvik vermişlerdi. Biz de bunu protesto etmek için Coca-Cola'larımızı gelin AK Parti ilçe ve il merkezlerine dökelim. Boşuna yerlere döküp ziyan etmeyelim.
Resmen adam hem kolayı dökmüş hem içini dökmüş. Yani işte protesto böyle olur. Protesto böyle olur. Bir taraftan kalkacaksın, ey İsrail diyeceksin. Diğer taraftan onların verdiği madalyayı takacaksın. Yetmeyecek. Adamlar savaş olacak, biz Hamas'ın yanındayız, biz Filistin'in yanındayız diyeceksin. Arka taraftan gemiler ticarete devam edecek. Ya bu nedir abi ya? Bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Allah aşkına. Biraz düşünmemiz lazım. Biraz düşünerek hareket etmemiz lazım. Anlıyorum sizde o yok ama bizde var. Bizde olduğu için biz bu durumdan rahatsızız. Yani sizin gibi bakamıyoruz olaya. Keşke sizin gibi baksak. Böyle. Oley! Buna da oley! Buna da oley! Her şeye oley! Oley! Hep, hep mutlu olsak mesela. Ama olmuyor yani. O yapamıyoruz. Yapamıyoruz abi. Şimdi efendim KYK yurtlarındaki asansör facialarını biliyorsunuz, bir kardeşimiz de vefat etmişti. Bu konuyla ilgili her gün hemen hemen bir KYK yurdundan asansörle ilgili bir problem haberi geliyordu. Bir iki tanesini yaptık. Arada kaynayanlar olduysa özür dileriz, kusura bakmayın. Şimdi genellikle arkadaşlar, şimdi koronadan dolayı bir sene, 1,5 sene KYK yurtları boş kaldı. Bu yurtlar boş kaldığı için belli ki bu dönemde bu yurtlarındaki KYK'lardaki asansörlerin bakımı, onarımı doğru düzgün yapılmadı. Suriyeliler, Afganlar yerleştirildi falan, bu tarz şeyler söylendi ama belli ki birileri tasarrufa mı gitti diyeyim artık, ne yaptı diyeyim bilmiyorum. Siz orasına yorumlarda yazın. Bu bakımları yapmadılar ki iş buraya geldi. Yani daha önce de anlattım. Ya buradaki müdürü değiştirmek isteyen içeriye kendi elemanını sokuyor. Böyle bir tuzak kuruyor. İşte sırf müdür gitsin yerine ben geleyim diye. Ya da bakım onarımı yapan firmaya başka firmalar tuzak kuruyor. Sırf bunlar gitsin biz gelelim diye.
Ya da öğrenciler mi kesiyor? Ne diyeyim ben? Nasıl bir saçmalıktır lan bu? Yani nasıl bir saçmalıktır? Böyle bir şey olabilir mi yani? Yani ne diyeceğimizi şaşırdık ya. Şimdi buna bir yenisi eklendi arkadaşlar. Konya'da KYK yurdunda duş alırken öğrencinin kafasına fayans düşmüş. Çocuk kan kaybından bayılmış, hastaneye götürmüşler. Duş alıyorsun, fayans geliyor olup kafana düşüyor. Sen yukarıdan su bekliyorsun, fayans geliyor. Yani. Şimdi asansörü masansörü birileri birilerine tuzak kurmuş koltuğundan etmek için falan diyoruz da. <laughs> Lan buna ne diyeceğiz anasını satayım yani. Yani fayansçı buradaki ihaleyi alan fayansçıya tuzak mı kurdu diyelim. Ne diyelim yani, çok saçma sapan bir şey oldu bu olay yani. Aslında ortaya böyle şöyle bir şey çıkıyor. Kardeşim temiz iş yapılmamış, baştan savma bir iş yapılmış. Baştan savma yapılan işin sonucunda da olan bizim öğrencilerimize, canlarımıza oluyor. Hani seçimlerden önce bir şey söylemiştik ya, AKP'nin 23 senelik yaptırmış olduğu ne varsa hizmet diye hepsi bir bir depremle, mepremle, şununla bununla yıkılacak. Bunlara depreme de gerek yok. Zaten binanın kendisi yıkılıyor. Asansörün çökmesini mökmesini geçtim. Fayans geliyor. Yani nasıl çalmışlarsa artık. Nasıl çalmışlarsa fayans geliyor yani. Neyse. Dilan Polat cezaevinde intihar mı etti? Evet arkadaşlar, bomba bir haber geldi. Gazeteci İsmail Saymaz da yazdı. Yüreklerimiz ağza geldi. Dilan Polat gibi sonradan görme ünlü olmuş birisinin sırf para yüzünden, 3-5 kuruş yüzünden cezaevine düşüp intihar girişiminde bulunuyor olması veya bulunmak istemesi yüreklerimizi ağza getirdi. Lütfen dedik. Dilan'a enerji gönderdik. Dilo, Dilo, gelin Dilo dedik. Lütfen dedik, sakın böyle şeyler yapma dedik. Olayın aslı sonradan ortaya çıktı arkadaşlar. Efendim Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ı arıyor. İntihar etmek istiyorum diyor. Marmara cezaevinde bulunan Dilan Polat, Çorlu cezaevinde kalan kocası Engin Polat'la telefon görüşmesinde psikolojisinin çok bozuk olduğunu anlatıyor. Polat'ın davasının başından beri takip eden gazeteci Emrullah Erdinç'ten konuyla ilgili yeni açıklama geldi. Erdinç diyor ki, Dilan ve Engin Polat'ın telefon konuşmasının cezaevi kayıtlarına geçtiğini ve Dilan Polat'ın o konuşmada böyle giderse intihar edeceğim. Dilan Polat Silivri'den ayrılacağı için çok mutsuz olduğu ve ablası Sıla Doğu'dan ayrılmak istemediğini ekliyor. Son olarak şu an için avukatlarının naklin durması için müracaat etmesinin beklendiği dile getiriliyor.
Yani burada Dilan Polat'ın avukatları Dilan Polat'ın psikolojisinin bozuk olduğunu bilmiyor. Gazeteci Emrullah Bey psikolojisinin bozuk olduğunu biliyor. Dilan Polat'ın avukatları Engin Polat'la Dilan Polat arasındaki konuşmayı bilmiyor. Ama bir gazeteci biliyor. Gazeteci üzerinden avukatlarına haber mi uçuruyorlar birileri acaba? Allah Allah. Bu naklin durması muhabbetlerinde neler geçerli mesela? O konuda pek bir bilgimiz yok. Bilgisi olanlar yoruma yazarsanız seviniriz. Mesela bu işler neye göre duruyor? Parayla mı? Allah Allah. Değişik. Bir ikincisi ve en önemlisi Dilan Polat kendisi gibi cezaevinde olan eşini arayabiliyor ve eşiyle konuşabiliyor, öyle mi? Peki dönüp şu soruyu sormamız lazım. Madem öyle, Dilan Polat gibi kaç kişi cezaevinde olan eşini arayabiliyor? Karı koca cezaevinde kalıyor, eşini arayabiliyor, halini hatırını sorabiliyor, eşiyle konuşma imkanı bulabiliyor. Oturup bir konuşmamız lazım bunu gerçekten yani. Bir sormamız lazım. Bu Dilan Polat ve Engin Polat'a has bir durum mu? Veya böyle bir şeyin olması için rüşvet mi vermek gerekiyor? Yoksa cezaevine giren karı koca herkese bu hak veriliyor. Kullanmak istiyorum, kullanıyor mu yani? Bir sormak lazım yani. Çünkü cezaevine 15 Temmuz'dan sonra atmış olduğunuz insanların suçuna günahına bakmadınız. Bir kişinin iki dudağının arasında o insanlar cezaevine girdi. O insanların cezaevinde gördüklerini hepimiz biliyoruz. Gazeteler yazdı, yerli basın, yabancı basın yazdı. Hepsini biliyoruz. Onların böyle imkanları olmadı. Onların imkanları da ellerinden alındı. Tabii. Zar zor. Hadi cezaevi müdürünün, gardiyanların, işte oradaki görevliler kimse onların aman hadi lan git konuş şeyiyle oldu bu işler. Çoğusunda böyle işkenceler, zulümler oldu. Bunlara bu muameleyi yapan zihniyet, Dilan Polat, Engin Polat gibilere, devleti soyanlara, kara para aklayanlara, böyle şu anda bunlar birer iddia, mahkemeye çıkmadılar tabii. Böyle muamele yapıyorlar. Demek ki Dilan Polat ve Engin Polat doğru yoldaymış. Düşünüyorum. Efendim, culu gelen kadın yolcu uçağı birbirine kattığı yer ABD. Florida'dan Philadelphia'ya gitmek isteyen kadın yolcu uçağa bindi.
Uçakta kadının culu geldi. Hostese cullamam lazım. Tuvalete gitmem lazım. Tuvaletler müsait mi dedi. Hostes şu an tuvaletlerimiz dolu. Lütfen dişinizi sıkınız dedi. Bunun üzerine kadın uçağın ortasına geldi. Herkese seslendi. Şu anda cullamam lazım. Hostesler tuvaleti kullanmama müsaade etmiyorlar. Hepinizden özür diliyorum ve uçağın ortasına culluyorum. Karı çıkartmış cullamış. Tabii yolcular tepki göstermişler. Yolcular demiş sizi öldürürüm. Adam da çekiyor. Lan oğlum neyini çekiyor işte, karı culluyor yani. Götü mötü her şey ortaya çıkmış esasında değil mi ya? <laughs> Abi Allah aşkına. Şimdi böyle durumlarda arkadaşlar olabilir. Yani uçağın arka tarafında tuvalet uygun değildir olabilir yani. Yani böyle ibrikler vardır, tamam mı? Gügümler, ibrikler ha. O tarz ibriklarda uçaklarda bulundurmak lazım. İşte veya legen. Legen olur. Legen uygun ama legen çok yer kaplayabilir. Bu tarz şeylerden uçaklarda bulundurmak lazım. Oldu da tuvalet müsait değil. İşte culu gelmiştir birinin. Baba gel kenarda. Çekin perdeyi, adam cullasın, kadın cullasın yani. Uçağın ortasını kullanmasın sonuçta. Uçaklarda 4 tane tuvalet olmalı abi. 200 kişi, 300 kişiyi alıyorsunuz, 2 tane tuvalet. Yani mantıklı mı? Değil ya. Düşündürücü.
Ben ki hacıyım. Ben ki 7 yaşından beri 5 vakit namaz kılarım. Benim, amin hepimizinkini. Ama ve lakin beni kafir ilan ettiler.